Çıkıt. Çıkıt.
Kız Simge, Eda var ya bizim Eda. Evinde maskeli balo partisi verecekmiş.
Ne? Eda mı? Evinde maskeli balo partisi. Yani o yani benim hep aklımdaydı. Bu aralar hep aklımdaydı benim. Benim de canım çok istiyordu. Ben de yani kostümlü balo partisi vermek istiyordum. Çok istiyordum. Hep aklımdaydı benim. Şimdi sen söyleyince birden aklıma geldi. Ben de biliyor musun veriyorum. Ben de bu hafta sonu evimde kostümlü parti veriyorum. Hadi bakalım, partimiz var kostümlü. <laughs>
Caddenin sevilen yüzleri Simge ve Cerinsu Erdo Kafe'de stres attı. Partiye Erdo'nun da geleceği bildirildi. Nasıl?
Sen ne değişik bir insansın ya. Hayret bir şey. Bu ne böyle Harry Potter ve musalla taşı? Yine geldin tepemize. Bana bak. Gidiyorsun şimdi bana her zamankinden getiriyorsun.
Yalnız her zamankinden önce teklifimi bir duysanız acaba nasıl olur? Adamda parti versek, hep beraber imbat rüzgarları eşliğinde pelerinlerimiz böyle sarkarken vodka şalgam içsek, hep beraber coşsak mehtaba karşı, ne dersin?
Şöyle derim, şalgamla vodkayı karıştırana kro derim. Hayret bir şey ya.
Neyse, sarışının adı, esmerin tadı diyelim o zaman. Sen ne alırsın? Maddiyattan mı alırsam? Hı?
Evet, mocha light latte de olsun.
Ah canım.
Bana bak. Kıza yazma, derhal siparişlerimizi getir.
Görüşürüz.
Hadsiz.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.